Gençler selamlar. 3D yayınlarının denemelerinden farklı bir integral sorusu çözelim. Gerçek sayılar kümesinde sürekli bir f fonksiyonu eksi 12 12 kapalı aralığından 0 sonsuz açık aralığına tanımlanmış. Her x gerçek sayısı için fx eşitmiş f de x artı 4'e. Şu tarz iki tane eşitlik mevcut ve diyor ki eksi 12'den 12'ye fx dx integralinin sonucu kaçtır? Sorumuza şu kısımdan başlayalım. Her x gerçek sayısı için fx'in f'de x artı 4'e eşit olması ne anlama gelir? Arkadaşlar bu periyodik fonksiyon tanımıdır. Hatırlayalım. Her x gerçek sayısı için fx eşit oluyorsa f'de x artı t'ye, yani bu eşitliği sağlayacak bir t eleman reel sayısı varsa ben bu fonksiyonu periyodik fonksiyon diyordum. Periyodik fonksiyonlar kendilerini belli bir adımda tekrar eden fonksiyonlardır. Örneğin trigonometrik fonksiyonlar. Sinüs x fonksiyonunu, kosinüs x fonksiyonunun grafiklerini biliyorsunuz. O fonksiyonların grafikleri sürekli belli bir adımda kendini tekrar eder arkadaşlar. Şimdi fx f'de x artı 4'e eşitse o zaman bu fonksiyon periyodik fonksiyon ve periyodu da 4'müş arkadaşlar. Her 4 adımda bir bu fonksiyon kendini tekrar edecek. O zaman tamam, şu kısmı silelim. Tanım kümemi inceleyeceğim. F fonksiyonu eksi 12, 12 kapalı aralığında tanımlanmış ve görüntüsü de en az 0 oluyor ve pozitif değerli. Aynı zamanda sürekli bir fonksiyondan bahsediyoruz. Şimdi bu şartları sağlayan bir f fonksiyonunun grafiğini çizeceğim. Tamamen temsili bir grafik olacak arkadaşlar. Net grafiği zaten bilmemiz imkansız. Şimdi sıfırdaki görüntüm 0 olsun ve 4'e kadar bir f fonksiyonunun grafiğini çizeceğim. Şimdi sıfırdaki görüntüm 0 ise f0 dediğim şey f4'e eşit. Yani 4'te tekrardan 0 olacağım. Şöyle bir grafik çizelim. Şuraya kadar artsın. Sonra arkadaşlar şöyle azalsın. Bakın şurası 4 olsun. Pekala 4'ten sonra yine kendini 4 adımda bir tekrar edecek. Yine ben şöyle bir grafik çizerim 4'ten sonra. Bu grafiğin aynısını kopyala yapıştır yapacağım. Bakın şurası 4. Buradan 4 birim sağa gittim. Şurası da arkadaşlar 8 oldu. Yine aynısı. Şöyle ilerleyeyim. Sonra tekrardan şöyle de bir düşüş yapayım. Şurası da 12. Şimdi gençler burada şunu ihmal etmeyelim. Bu grafikler olduğu gibi birbirinin aynısı. Yani birbirleriyle özdeş. O zaman bunlar birbirleriyle eşse ben şu bölgeleri boyarsam bu fonksiyonların x ekseniyle oluşturduğu kapalı bölgelerin alanları da yine aynı olur. Yani ben buna s dersem burası da s olur, burası da s olmak zorundadır. Pekala şimdi bu fonksiyon periyodik olduğundan dolayı x ekseninin sol tarafında da yine aynı gitmez mi? Yani x ekseninin sol tarafında temsili olarak bakın şurası eksi 4 olsun. Eksi 4'ten yine bir miktar artacak. Sonra tekrardan şöyle azalacak. Yine arkadaşlar grafik olduğu gibi devam edecek. Yine boyarsak yine şu alana da arkadaşlar ben s diyebilirim. Ve unutmayın bu fonksiyon sürekli olduğundan dolayı herhangi bir şekilde kopma yok. Normalde periyodik fonksiyon deseydi mesela hep şuradan gelirdi. Sonra tekrardan böyle giderdi. İşte böyle giderdi. Bu tarz bir fonksiyondan bahsedebilirdim. Ama sürekli olduğundan dolayı böyle bir grafik çizemem.
Pekala, şimdi verilen integralleri inceleyelim. Eksi 12'den 0'a fx dx integralinin sonucu a eksi 12'ymiş. Bu da şuna dikkat edin. Her 4 adımda bir alan elde ediyorsunuz. Bakın 0'dan 4'e gittiğimde bir tane s. 0'dan 8'e gittiğimde 2 tane s. 0'dan 12'ye gittiğimde 3 tane s geliyor. O zaman gençler eksi 12'den 0'a 0 eksi eksi 12, 12 birimlik yolum var. Her 4 adımda bir karşıma s gelecekse 12 bölü 4'ten ben 3s'in a eksi 12'ye eşit olduğunu buldum. İkinci integrale bakalım. Eksi 2'den 6'ya f'te 2x dx'in sonucu da a artı 8 bölü 2'ymiş. Şimdi ben burada bir değişken değişimi yapmak istiyorum. 2x'e u dersem her iki tarafın diferansiyelini alalım. 2dx du oldu. Buradan arkadaşlar dx de du bölü 2 olarak karşıma geldi. Sınırlara da bakalım. Eksi 2 ve 6 yazacağım. 6 yazdığımda 12 oldu. Eksi 2 yazdığımda da eksi 4 oldu. O zaman integral eksi 4'ten 12'ye f'te 2x dx, 2x yerine u yazdım. Dx yerine de du bölü 2 yazdım. 1 bölü 2 de başa koyduğumda bu alan arkadaşlar a artı 8 bölü 2 oluyormuş. O zaman burada ben 2'leri sadeleştirdim. Fu du yerine de artık fx dx yazıyorum. Ve bakın eksi 4'ten 12'ye de toplam kaç alan olur? Biraz onu düşünelim. 12 eksi eksi 4, 16 ve onu da 4'e böldüğümde aslında 4s'in a artı 8 olduğunu biliyorum. Pekala şimdi burayı hemen bir düzenleyelim. 3s dediğim şey a eksi 12 ve bakın arkadaşlar ben burada 4s'i a artı 8 olarak buldum. Hemen yerine yazıyorum. 4s dediğim şey a artı 8. Bu da arkadaşlar ilk tarafı böyle bölelim. S'ler gitti. İçer dışarı çarpımı yaparsam 3a artı 24 eşit oluyormuş 4a eksi 48'e. Buradan arkadaşlar a'yı 72 olarak buldum. A'yı 72 olarak bulduysam hemen s'i bulalım. Hemen gidip burada yerine yazıyorum. 72'den 12 çıkardım 60. 3s 60 ise s de 20 olarak bulundu. Soru bizden neyi bekliyor? Eksi 12'den 12'ye integral fx dx. Bakın eksi 12'den 12'ye toplamda 12 eksi eksi 12'den 24 biriminiz var arkadaşlar. Ve 24'ü de 4'e böldüğümde aslında 6 tane alan karşıma gelecek. 6 tane alanda 6s yapar ki ben s'i 20 olarak bulmuştum. 6 çarpı 20'den sorumun doğru cevabı 120 olarak geldi. Bakın şu 4'e bölme kısmı iyi anlaşılmadıysa bakın grafik çizerek de anlayabilirsiniz. Bakın eksi 8 şurası. Şuradan tekrardan böyle gelecek. Eksi 12 de burası. Tekrardan böyle gelip şöyle azalacak. Buralarda s. Yani ben burada her 4 adımda bir olduğunu söyledim de bu dediğim pek iyi anlaşılmadıysa grafik çizerek de sayarak da yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bu kısımda vurgulamış olalım. Grafiği nasıl çizildiği kısmına gelirsek de sürekli olduğunu unutmayalım. 4 adımda bir kendini tekrar edecek. Ben tamamen temsili bir grafik çizdim. Farklı grafikler çizdiğinizde de yine 0, 4, 4, 8 alanlar aynı olduğundan arkadaşlar yine aynı sonucu bulurdunuz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu soru sizler için faydalı ve öğretici olmuştur. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.